Merhaba, sizlere Kübra Gül Ölke'yi takdim ediyorum. Kendisi Mersin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalışıyor. Kliniğimizde kornea, katarakt ve refraktif cerrahi birimini ziyaret etti ve yaklaşık 5 aydır beraber çalışıyoruz. Bir cuma klinik eğitim toplantımızda sunduğu olguları sizinle paylaşmasını istedim. Birazdan Kübra'nın güzel sunumunu dinleyeceğiz.
Herkese merhabalar. Bugün olgularla konfokal mikroskopi konuşacağız. İlk olgumuz 67 yaşında kadın hasta. 6 yıl önce bilateral bir göz enfeksiyonu öyküsü var. 2018'de sağ gözünden retina cerrahisi geçirmiş. 2022'de dış merkezli bir gözden bir biyopsi alındığını söylüyor ama elimizde herhangi bir sonuç yoktu. Ve hasta çeşitli suni gözyaşı tedavisi, topikal siklosporin tedavisi almaktaydı. Hastanın sağ göz görme keskinliği %5, sol göz görme keskinliği 1 metreydi ve bir ambliyopisi de mevcuttu. Gözyaşı kırılma zamanı her iki gözde 5 saniyenin altında, şir merkezi sağda 8 mm, solda 9 mm'ydi. Hastanın bir meibomiti de mevcuttu aynı zamanda. Hastanın ön segment muayenesinde her iki gözünde de 360 derece periferik korneal vaskülarizasyonu, korneasında whirl-like opasiteleri, yaygın punktat epitel apatisi vardı. Biz hastada limbal yetmezlik olabilir mi diye düşünerekten konfokal mikroskopi uyguladık. Hastanın in vivo konfokal mikroskopisini incelediğimizde yüzeyde konjonktivanın süperfisyal hücreleriyle karşılaştık. Bu da bize konjonktivalizasyonu işaret etmekteydi. Peki biz konjonktivanın süperfisyal hücreleri olduğunu nasıl anladık? Hemen yanındaki fotoğrafta korneanın süperfisyal hücreleri olan Wink hücrelerini görmekteyiz. Altındaki fotoğrafta ise yine korneanın en yüzeydeki dökülmekte olan epitel hücreleri mevcut. Konjonktivanın süperfisyal hücreleri bu hücrelerden daha farklı morfolojileri, belirgin hiperreflektif nükleusları ile ayrılmakta. B'deki fotoğrafta ise epitel hücrelerin çevresinde kümelenmiş, yuvarlak, hiperreflektif şekilli goble hücrelerini izlemekteyiz. Goble hücreleri epitelde ya da subepitelyal bölgede izlenebilir. C ve D'de ise intermedial konjonktival epitel hücrelerini izlemekteyiz. Yine bunları da hemen altındaki korneanın epitel hücrelerinden ayırt edebilmekteyiz. Daha iyisi hiperreflektif nükleuslara sahipler. E ve F'deki fotoğraflarda konjonktivanın bazal tabakasında değişikliğe uğramış epitel hücrelerini izlemekteyiz. Burada önemli olan nokta E'deki fotoğrafta ok işareti ile gösterilmiş olan mikrokistik değişiklikler. Bu mikrokistik değişiklikler in vivo konfokal mikroskopide genellikle konjonktival pannusa özgü izlenen görüntülerdir. 1 ve 2'de ise normal epitelin, kornea epitelinin bazal tabakalarını izlemekteyiz.
G'deki fotoğrafta ise hastanın subbazal sinir plexusunun tamamen kaybolduğunu görmekteyiz. Hemen yanındaki fotoğrafta sağlıklı bir korneadaki subbazal sinir tabakasının, sinir plexusunun görüntüsünü izlemektesiniz. Daha paralel dizilimli dallanmalar gösteren sinir hücreleri burada mevcut. Ancak bizim hastamızda tamamen kaybolmuştu. H'deki fotoğrafta hastanın stromasını izlemekteyiz. Burada keratosit aktivasyonu ve kolajen üretiminin sekonder hiperreflektif düzensiz yapıları izlemekteyiz. Hemen yanında ise sağlıklı bir korneanın stroması ve buradaki keratositler izlenmekte. Hastanın kliniği in-vivo konfokal mikroskopi görüntülerini göz önünde bulundurduğumuzda limbal yetmezlik tanısıyla hastaya insülin damla, loteprednol, tealoz ve Eyestil damla başladık. Hastanın tedavisinden 2 ay sonraki ön segment fotoğraflarını incelediğimizde kornea yüzeyinin belirgin düzeyde düzeldiğini izlemekteyiz. Sağ göz görme keskinliği de %5'ten 10'da 2'ye yükseldi ancak sol göz görme keskinliği 1 metre olarak devam etti. Bu da tedaviden önce ve sonraki ön segment fotoğraflarının karşılaştırmalı görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedik. İkinci olgumuz 21 yaşında erkek hasta, son 6 aydır 3 kez gözlerinde kızarıklık ve enfeksiyon şikayetiyle dış merkeze başvurmuş, moksifloksasin ve prednizolon başlanmış. 4 gündür de sol gözünde şiddetli ağrısı olan hasta dış merkezden tarafımıza mantar keratiti ön tanısıyla yönlendirildi. Hastanın sağ göz görme keskinliği tamdı, ön segment ve fundus muayenesi doğaldı. Sol göz görme keskinliği ise %16 idi. Ön segment muayenesinde konjonktivası hiperemik, 360 derece siliyer enjeksiyonu, yer yer santrale uzanan stromal haze'i ve santralde de noktasal subepitelyal infiltratları mevcuttu ve bu infiltratlar üzeri floresein ile boya tutmaktaydı. Biz hastadan ön planda örnek alımı planladık fakat örnek alımı öncesinde konfokal mikroskopi çekmek istedik. Hastanın konfokal mikroskopisinde neredeyse tüm tabakalarında amip kistleri izlenmekteydi. Burada sizinle A, B ve C'de epitel ve subepitelyal tabakadaki izlediğimiz amip kistlerinin fotoğraflarını paylaşmak istedik. Amip kistleri epitel ya da stromada bulunabilir. 10 ila 26 mikron çapında oldukça hiperreflektif, yuvarlak veya oval, çift duvarlı yapılar olarak gözlenmektedirler. D'deki fotoğrafta ise trofozoitleri izlemektesiniz. Trofozoitler değişken boyut ve şekle sahiptirler. Çevre yapılardan keskin bir şekilde ayrılmaktadırlar ve hiperreflektif yapılardır. Ancak enflamatuar hücreler ile ya da keratositlerle karıştırılması muhtemeldir farklı morfolojilere sahip oldukları için. E'deki fotoğrafta ise hastanın stromasında belirgin inflamatuar hücreleri izlemekteyiz. F'de ise anterior stromanın Fokal interstisyel ödemine sekonder, özellikle akantameba keratitinde izlenen, in-vivo konfokal mikroskopide izlenen bal peteği paternini izlemektesiniz. Burada da yıldız işaretiyle belirtilmiş alanlar fokal interstisyel ödem gözlenen alanlar. Biz hastaya akantameba keratiti düşünerek Brolen, klorheksidin, moxifloxacin ve suni gözyaşı damlası başladık. Burada da literatürde amip kistlerinin farklı görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Çift cidarlı, oval, yuvarlak yapılar. Burada da yine literatürden örneklerle geldim. Birinci fotoğrafta trofozoitleri izlemektesiniz. Çevre yapılardan keskin sınırlarla ayrılmış hiperreflektif yapılar. İkinci fotoğrafta ise bizim hastamızda da izlediğimiz anterior stromanın fokal interstisyel ödemi ile izlenen bal peteği paternini izlemekteyiz. Üçüncü fotoğrafta ise akantamoeba'da görülen radyal keratonöriti izlemekteyiz. Sinir lifi alanları daha büyük ve düzensiz şekilde izlenmektedir. Çevresinde de inflamatuar hücreler ve amip kistlerini izlemekteyiz. Hastanın tedavi sonrası birinci ayda ön segment fotoğraflarını sizlere getirdim. Korneada santralde hafif bir stromal haze kaldı ama çok büyük ölçüde düzeldi. Görme keskinliği de %16'dan 10'da 5'e yükseldi. Üçüncü olgumuz 13 yaşında erkek hasta, anaplastik ependimom ile takipli, radyoterapi ve kemoterapi almış ve kemoterapi hala almaya devam etmekte olan bir hasta. Sağdan periferik fasiyal sinir paralizi geçirilmiş. Aynı zamanda pediatrik oftalmoloji birimimizde de kraniyal az görme ve şaşılık tanısıyla takipli olan bir hasta. Hastanın eksternal oküler muayenesinde sağ gözü açıktaydı. Uyurken exposure vardı ve sağda Bell fenomeni mevcuttu. Görme keskinliği sağda tam, solda 10'da 4 iken görme keskinliklerinin düşmesi üzerine ve gözünde kızarıklık şikayetiyle sağda 10'da 2'ye, solda 10'da 3'e düşmüş. Hasta tarafımıza başvuruyor. Her iki gözünde de yaygın punktat epitelyopatisi, sağda santralde bir melting alanı mevcuttu. Solda da grade 2-3 punktat epitelyopatisi vardı. Gözyaşı kırılma zamanı her iki gözünde de 3 saniyenin altındaydı. Burada da hastanın videosunda gözünün açıkta kaldığını, exposure olduğunu ve göz kırpma refleksinin belirgin düzeyde azalmış olduğunu izlemektesiniz. Sağdaki fotoğrafta ise zorlu kapamaya rağmen hala lagoftalmusu mevcut. Hastanın ön segment fotoğraflarında ise sağda korneadaki melting alanı, fluoresceinle boya tuttuğunu, solda da grade 2-3 epitelyopatisini izlemektesiniz. Biz hastada nörotrofik keratit tanısıyla konfokal mikroskopi çekmek istedik.
Hastanın konfokal mikroskopisinde A, B, E ve F'dekiler sağ gözüne, C, D, G ve H'dekiler ise sol gözüne ait fotoğraflar. A'daki fotoğraflar süperfisiyel ve intermedial hücrelerin dansitesinin azaldığını göstermekte. B'de ise epiteldeki ülserasyon ve sekresyona sekonder değişimler, E'de subbazal sinir plexusunun total kaybı, F'de ise stromada keratosit aktivasyonunu izlemekteyiz. Sol gözünde ise C'deki epitelin süperfisiyel hücrelerini, D'de ve G'de subbazal sinir plexusundaki azalmayı, dallanma kaybını, G'de ise sinir liflerindeki tortuosite artışını izlemekteyiz. H'de ise ön stromadaki keratosit aktivasyonu izlenmekte. Hastanın kliniğini ve in vivo konfokal mikroskopisini göz önünde bulundurarak nörotrofik keratit düşündük ve hastaya tedavisini başladık. İnsülin damla, moxifloxacin, saat başı suni gözyaşı tedavisi ve hastanın göz kırpma refleksi olmadığı için biz tam gün göz kapama yapmasını istedik. Öncelikli olarak tarsorafi önerdik ancak hasta sosyal endikasyon olarak kendisi istemedi. Mevcut durumu da göz önünde bulundurulduğunda ve bunun üzerine tam gün göz kapama yapmasını istedik ve biz hastayı 48 saat sonra değerlendirdik ve belirgin hastanın düzelmesi vardı. Burada da 2 ay sonrasındaki fotoğraflarını gördüğümüzde hastanın epitel defektinin neredeyse 2 ay sonra kapandığını izlemekteyiz. Altta ise ön segment OCT'sine baktığımızda epitelin tamamen kapandığını görmekteyiz. Dördüncü olgumuz 21 yaşında erkek hasta. 2 aydır sağ gözde kızarıklık şikayeti var. Kistik fibrozis tanısı olan bir hasta ve bize geldiğinde suni gözyaşı tedavisi almaktaydı. Sol göz görme keskinliği tam ve muayenesi doğaldı. Sağ göz görme keskinliği de tamdı. Gözyaşı kırılma zamanı 3 saniyenin altındaydı. Hastanın sağ göz ön segmentinde üst parasantralde korneasında bir stromal haze infiltratı, immün halkası, endotelde keratit presipitatları, Descemet kırışıklığı mevcut. Epiteli kapalıydı, floresein ile boya tutmuyordu. Stromal bir herpetik keratit mi diye düşündük ve in vivo öncesinde tedaviye başlamadan önce in vivo konfokal mikroskopi çekmek istedik. Hastanın in vivo konfokal mikroskopisinde A'da anormal epitel hücrelerini, B'de epitel hücreleri arasında yerleşmiş, sıkışmış şekilde yerleşmiş hiperreflektif Langerhans hücrelerini, C'de subbazal sinir plexusundaki Langerhans hücrelerini, D'de ve E'de ise epitelden subbazale, subbazalden de stromaya geçişi ve Langerhans hücrelerinin yerleşimini izlemekteyiz. F'de subbazal sinir plexusunun azaldığını ve dallanma kaybının olduğunu, G'de stromada fibrozis olduğunu, bu arkadaki beyaz refle fibrozisi bize işaret etmekte ve uzun uzun ipliksi uzanımlar olarak görülen yeni üretilmiş kolajen liflerini izlemekteyiz. Bunlar mantar hifleriyle de karışabilir. H'de ise bir adet dendritik hücreyi ve stromadaki keratositleri izlemekteyiz. Biz hastanın tedavisine herpetik stromal keratit olarak düşünerek asiklovir, prednizolon ve suni gözyaşı olarak başladık. Hastamızın tedavi sonrasındaki 1,5 ay sonrası ön segment fotoğraflarını izlediğimizde kliniğinin belirgin düzeyde düzeldiğini görmekteyiz. Çok hafif bir stromal haze'i kaldı. Takiplerine devam etmekteyiz. Beşinci olgumuz 35 yaşında erkek hasta. Son bir yıldır her iki gözde birer kez epitel defekti geçirmiş. Şiddetli batma şikayetiyle tarafımıza başvurdu. Sağ göz görme keskinliği tamdı. Sol göz görme keskinliği de tamdı. Gözyaşı kırılma zamanı 10 saniyenin üzerindeydi. Hastanın sağ gözünde santralde minimal bir epitel açıklığı ve bu alan floresein ile boyanmaktaydı. Sol gözünde de daha küçük olmak üzere küçük bir alanda epitel açıklığı mevcuttu. Biz hastada epitelyal bazal membran distrofisi olabilir mi acaba diye düşündük ve in vivo konfokal mikroskopi çekmeye karar verdik. Hastamızın in vivo konfokal mikroskopisinde subbazal sinir plexusu üzerinde uzanan hiperreflektif birikimleri izlemekteyiz. Bunlar bizim de kliniğinde düşündüğümüz üzere epitelyal bazal membran distrofisinde görülen hiperreflektif birikimlerle uyuştuğunu düşündük ve hastaya tedavi olarak suni gözyaşı ve kontak lens tedavisi önerdik. Burada basamaklı tedavi çok önemli. Burada da literatürde epitelyal bazal membran distrofisinde izlenen birikimleri sizlerle paylaşmak istedim. Çok farklı şekillerde ve görünümlerde olabilmekte. Sol alttan birinci ve ikinci fotoğraf biraz daha yaygın, tipik olarak beklediğimiz görüntü ama bizim hastamızdaki gibi de çok farklı şekillerde birikim izlenebilir. Hastanın tedavi sonrasındaki ön segment fotoğrafları elimizde yok ama belirgin düzeyde korneasındaki epitel açıklığı kapandı ve hasta rahatladı. Altıncı olgumuz 31 yaşında erkek hasta. 2012'de refraktif cerrahi geçirmiş, 2020'de oküler rozasea tanısı almış ve son bir yıldır şiddetli batma şikayeti var. Birçok merkezde takipli, meibomian bez disfonksiyonu tanısıyla takip edilmiş, sıcak pansuman, topikal siklosporin, suni gözyaşı ve loteprednol tedavisi takip edilmiş olan bir hasta uzun zamandır. Ve hastanın her iki gözünde görme keskinliği tam, bilateral grade 2 punktat epitelyopatisi mevcut, gözyaşı kırılma zamanı 3 saniyenin altında her iki gözünde de, Schirmer sağda 8, solda 7 mm ve bilateral meibomiti mevcut olan bir hasta. Burada da punktat epitelyopatisini izlemekteyiz.
Biz hastaya tedavi öncesinde in vivo konfokal mikroskopi uyguladık. Birinci fotoğrafta süperfisyal epitel hücreleri izlenmekte. İkinci ve üçüncü fotoğrafta subbazal sinir plexusunu görmekteyiz. Sinir hücrelerinin kaybı ve dallanma kaybı izlenmekte. Dördüncü fotoğrafta Langerhans ve dendrit hücreleri, beşinci fotoğrafta ise stromadaki keratosit aktivasyonu izlenmekte. Bu hasta daha önce refraktif cerrahi geçirmiş, meibomian gland disfonksiyonu nedeniyle çoklu merkezlerde ve çoklu ilaç kullanımıyla takip edilmiş olan bir hastaydı. Aynı zamanda mevcut in vivo konfokal mikroskopi bulguları ve kliniğini birleştirerek nörotrofik keratopati olabilir diye düşündük ve bu hastaya otolog serum, sıcak pansuman, loteprednol ve suni gözyaşı başladık. Ve biz hastanın tedavisi sonrasındaki ikinci ayında tekrardan konfokal mikroskopi uyguladık ve konfokal mikroskopisinde burada önemli olan nokta subbazal sinir plexusundaki sinir hücre sayısının arttığını ve dallanmanın tekrardan kazanıldığını görmekteyiz otolog serum sonrasında ve bu da bize konfokal mikroskopinin tedavi sonrasında takibe olanak sağladığı, tedavinin etkinliğini değerlendirme fırsatı tanıdığını göstermekte. Burada da hastanın tedavi sonrasındaki ikinci ayda ön segment fotoğrafına baktığımızda hem floreseinle boyanmanın düzeldiğini, kornea yüzeyinin düzeldiğini izlemekteyiz.
Son olgumuz 21 yaşında kadın hasta, sağ gözde şiddetli ağrı, batma ve görme kaybı var ve hastanın kontak lens ile hamama gitme öyküsü var. Sol göz görme keskinliği tam ve oftalmolojik muayenesi doğal. Hastanın sağ göz görme keskinliği 2 metre. Hastanın konjonktivası hiperemik, geniş bir ring infiltratı mevcut, epiteli açıktı. Kontak lens öyküsüyle birlikte bu ring infiltratı da birleştirince kliniği biz akantameba mı acaba diye düşündük ve konfokal mikroskopi uygulamaya karar verdik. Hastanın in vivo konfokal mikroskopisine baktığımızda üstteki ilk 3 fotoğraf hastanın epitel ve subepitelyal tabakalarına ait olan fotoğraflar. Burada yaygın olarak dallanma gösteren hifleri izlemekteyiz. Alttan birinci fotoğraf subbazal sinir plexusuna ait. Burada sinir plexusunun kaybı görülmekte. İkinci ve üçüncü fotoğraf ise stromaya ait. Stromada da yine hifler ve aktivasyon gösteren keratositler izlenmekte. Hifler yaklaşık 6 mikron genişliğinde ve karakteristik dallanma ile değişken uzunlukta olabilen, hiperreflektif izlenen, doğrusal uzanımlar gösteren yapılar. Aspergillus hifleri genellikle 45 derecelik bir açıyla izlenmekte. Fusarium solani ise 90 derecelik bir dallanmayla izlenmekte. Biz bu hastanın in vivo konfokal mikroskopi görüntülerindeki hifleri değerlendirdiğimizde Aspergillus olabileceğini düşündük.
Literatürde in vivo konfokal mikroskopi ile yapılan çalışmalarda Aspergillus ile Fusarium hifleri arasındaki farkın çok da belirgin olmayabileceği belirtilmiştir. Bu nedenle etkenin tiplendirilmesinde kültür hala çok önemli bir yer kaplamaktadır. Ancak bizim hastamızda da olduğu gibi fungal keratitlerde ya da akantamoeba'da erken tanı ve tedavi için in vivo konfokal mikroskopinin yeri çok önemlidir. Biz de hastada mantar keratiti düşünerek, Aspergillus düşünerek tedavimizi başladık. Topikal flukonazol, amfoterisin ve klorheksidin, sistemik olarak da vorikonazol ve amfoterisin B tedavisini başladık. Burada hastanın başvuru anındaki, tedaviye başlandıktan sonra 3. gün, tedaviye başlandıktan sonra 7. gündeki ön segment fotoğraflarını görmektesiniz. Hastanın progresyonu giderek kötüye gitmekteydi ve tedaviye yanıtsızdı. Bunun üzerine başvurudan 2 hafta sonra hastaya parsiyel penetran keratoplasti uyguladık ve son fotoğrafta hastanın 2. aydaki ön segment fotoğrafı. Hastayı hala takip etmekteyiz ve hasta tam görmekte. Basitçe söylemek gerekirse in vivo konfokal mikroskopi, iyi histopatolojik korelasyon ile oküler yüzeyin mikroskopik incelenmesini sağlayan yüksek çözünürlüklü bir görüntüleme tekniği. Çok farklı tipleri var. Biz kliniğimizde Heidelberg'in HRT3 Rostock modülünü kullanmaktayız. Bu sunuda sizlerle kliniğimizde tanısını in vivo konfokal mikroskopi ile koyduğumuz, tedavisini ve takibinde de in vivo konfokal mikroskopiyi kullandığımız olgularımızı paylaşmak istedik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.